Kaçak geçiş yapanlar için sıradaki haberimiz var. Önemli bir değişiklik. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün işlettiği otoyol ve karayollarındaki kaçak geçişlere ilişkin yeni düzenleme yapıldı. Resmi gazetede yayımlanan karara göre kaçak geçişler için verilen ödeme süresinde değişikliğe gidildi.
Karayolları Genel Müdürlüğü'nün işletimindeki otoyollarla karayolları için belirlenen geçiş ücretlerini ödemeden kaçak geçiş yapılırsa 15 gün içerisinde ödeme yapıldığında para cezası uygulanmıyordu. 15 gün sonundaysa geçiş ücretinin 4 katı idari para cezası uygulanıyordu. Yeni düzenlemede 15 gün içinde ödeme yapılması durumunda sadece geçiş ücretinin alınması uygulaması devam edecek. Ancak 15 günlük sürenin geçilmesi durumunda 45 güne kadar yapılacak ödemelerde geçiş ücretinin 2 katı tahsil edilecek. 45 günlük sürenin ardından ödenmesi gereken para cezası yine 4 katı olacak. Uygulama kanunun yürürlüğe girdiği 5 Temmuz'dan 45 gün öncesini kapsayan 21 Mayıs 2022 ve sonrasında yapılan ve ücreti ödenmeyen geçişler için geçerli olacak. Örneğin Karayolları Genel Müdürlüğü işletiminde bulunan otoyoldan 5 Temmuz 2022 tarihinde ödemesiz geçiş yapıldı. Ödemesiz geçiş tarihini izleyen 15 gün içinde yapılacak ödemelerde sadece geçiş ücreti ödenecek. 15 günlük süre içinde geçiş ücretinin ödenmemesi halinde ise araç sahibine Genel Müdürlük tarafından geçiş ücretinin 4 katı tutarında idari para cezası verilecek. Ancak 15 günlük süreyi izleyen 30 günlük süre içinde ödeme yapılması halinde geçiş ücretiyle geçiş ücretinin bir katı tutarında idari para cezası tahsil edilecek.